Selam oyun severler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar yeni serimiz Minecraft maceraları. Arkadaşlar ilk başta bonus sandığı çıkardım. Bonus sandık içindekileri alalım. Kazma, havuç. Arkadaşlar bunların hepsi bize lazım. Elma, odun, odun çok lazım. Bu da lazım. Acayip lazım bunların hepsi. Bu da lazım. Arkadaşlar hepsini alalım. Bu da lazım. Bu da lazım. Şunu da şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Şunu almamış mıyız biz ya biz bunu? Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya alalım. Şu şurada kalsın. Bunu da buraya koyalım. Tamamdır. Diğerlerine ihtiyacımız yok zaten. Arkadaşlar şimdi oyunumuza başlayalım. İlk olarak nereye ev yapacağımızı bulalım. Nereye yap- ev yapsak acaba? Arkadaşlar tam oyuna girmiştim. Buraya Creeper patlattı. Yanıma geldi de. O yüzden nereye ev yapsam şimdi onu düşünelim. Oha, orada neler neler varmış bakalım bakalım. Hmm. Bakalım. Of arkadaşlar burası neresi ya? Taş cennetine geldik. Taş taş. Taş mı bunlar? Bunlar bir şey arkadaşlar ama anlamadım. Neymiş bu? Çakıl taşıymış. Neyse. Arkadaşlar akşam oluyor. Tam da akşam olmasına denk geldi ya. İlk başta nereye ev yapacağımızı bulalım şimdilik. Boş verelim de. Hmm. Buraya mı yapsak arkadaşlar? Ya da buraya yapılmaz. Burası küçük gelir biraz. Şimdi arkadaşlar ev bulmaya gidiyoruz. Ev, ev, ev. Nerede ev yapabilirim? Ev, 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 ev. Arkadaşlar dedim karakterlerimi gördünüz diyeceğim. Bu, bu ne dedi? Kaç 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 kaç. Aa ben meşaleleri almayı unuttum. Neyse arkadaşlar. Meşaleleri almayı unuttum ama yapacak bir şey yok. Yukarı çıkmam gerekiyor ya. Bir sürü zombi var. Bir sürü bir sürü zombi kaynıyor her yerde. Creeper'lar, creeper'lar. Örümcekler, mörümcekler şimdi. Saldırmayalım da. Gelirler üstümüze. Aa arkadaşlar. Bunu şöyle kömürü alalım şuradan. Ya da kazmayla kazalım şimdilik. Nerede kömür? Aha kömür. Kömürlere ihtiyacımız var. Bunu da toplayalım. Topla topla. Lan kim vuruyor? Lan oğlum bu vuruyormuş ya. Ben de kim vuruyor diyorum. Fıç fıç. Öldürürüm oğlum seni. Eh. Eh. Tamam öldü. X P'ler de bana geldi. Şimdi şunu kıralım. Şunu da Kırdık. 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 Bunu da kıralım. Kırdık. Ya nereye kadar çıkıyor bunlar ya? Neyse. Daha çok kömür almamıza gerek yok. Şimdi devam ki ediyorum ve nerelere nerelere gidiyorum. Aha. Ya oğlum iskeletmiş bu. Kaç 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 kaç. Vuruldum. Aa zombi. Arkadaşlar her yerde bir şeyler bir şeyler peşimi bırakmıyorlar. Aa, bunlar da köylü zombi. Aşağıda da creeper var. Arkadaşlar maalesef burada kalmak zorundayım. İlerle ilerle. İlerle ilerle ilerle. Zor tutuyorum kendimi. Hadi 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 hadi. Nereye kursak ev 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 ev. Heh, burayı kurabiliriz ev bak. Aslında burası güzelmiş arkadaşlar. Hem su da var. Suyla işimiz olabilir. Yani. Oha arkadaşlar örümcek var. Çok korkuyorum. Kırmızı gözlüler. Ya ben sana ne yaptım? Kaçalım arkadaşlar, kaçalım kaçalım kaçalım. Bu örümcekler çok fenalardır. İlla sabah olmasını mı beklemeliyim ya? Öl. Öl. Öl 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 öl. Öldü. Şimdi kaçabilirim. Hayır. Kaçacak yer kalmadı. Arkadaşlar hemen oraya ev kuralım. Dercektim. Arkadaşlar bir yere çıktık. Nereye çıktık ama anlayamadım. Bize ne dalıyor ya? Bakamadım, sabahtan beri arıyorum ama. Bize iskelet mi dalıyor? Baksanıza arkadaşlar şurada ok var. Anlamadım. Madem iskeletor var. İskeletoru öldürelim o zaman. Diyeceğim de vazgeçtim. Şimdi yanımıza gelirler de. İlk neyse şu elmayı yiyelim bir. Lam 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 lam. Yedik. Biraz sesini verelim oyuna. Şunu şuraya. Arkadaşlar şimdilik tahtadan yapmak zorundayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu şuradan kıralım. Ya da böyle yapalım burasını.
Burası böyle olsun. Burası böyle. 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 Böyle böyle böyle. Arkadaşlar daha uzun yapacağım. Şimdilik bunu yapalım da. Şimdi baltayla biraz ağaç keselim de tahta yapabilelim. Ama ya küçük köylü zombi ya. Öl küçük köylü zombi. Küçük köylü zombi. Öl. Ya öldürdü beni. Acaba nereden başlayacağım? Ben oraya nereden gitmiştim? Hiçbir şey haberim yok. Hayır. Olamaz. Orayı tekrar bulmalıyım arkadaşlar. Hayır. Buna inanamıyorum. Ben nereye gitmiştim? Arkadaşlar ben yukarı gittim diye hatırlıyorum. Hepsi küçük köylü zombi yüzünden. Şimdi oraya ta geri dönmem gerekecek. Nasıl gideceğim ben oraya? İskeletorlar, miskeletorlar gelip duruyor başıma. Yorulduk herhalde. Neyse. Hızlı gitmeliyim. Orayı bulmalıyım. Ben nereye gitmiştim? Hemen bulmalıyım. Sanırım ben oralara gitmiştim, evet. Arkadaşlar Creeper patlayacak. Patladı zaten de. Hiçbir işine yaramadı. Ben nereye kurmuştum evi? Ben buraya kurmamıştım. Şuradan gitmiştim. Herhalde böyle hatırlıyorum. Ama benim evim nerede ya? Evimi bulamıyorum. Ev, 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 ev. Ev, ev, ev neredesin ev? Ev, ev. Yanıma gelecek de sanki çağırmış gibi. Bu ne ya? Hmm. Sekiz toprakla ne yapacağım yanımda ya? Hmm. Hmm. Ne yapalım, ne yapalım acaba? Kaldık burada. Hayır. Olamaz. Olamaz. Ah, örümcek geldi bir de başıma. Hadi bakayım. Ben nereye koymuştum evi? Şuralardaydı herhalde. Evet, evet, buralardaydı. Evet arkadaşlar, buldum evimi. Sonunda. Küçük zombi nerede, küçük zombi? Neyse şunları da alalım arkadaşlar hemen. Enderman. Arkadaşlar Alperen abim geldi. En...
Evet, uzun zamandır yoktum. Birileri dedi öldü. Şimdi yazsınlar. Kral geri döndü. Ne yapıyorsun lan?
Minecraft çekiyorum.
Akşam olmuş ya oğlum. Lan gıdıkla sen oğlum, vur şu adam.
İşte akşam. Hmm.
İskelet seni öldürür. Sen öldün koçum, öldün sen.
Ölmedim. Zaten daha demin öldüm arka... Alperen abi.
Ölmedin misin sen?
Ölmedim.
Hadi bakalım ben gidiyorum. Kaç dakika oldu video?
Daha bakmadım. dokuz dakika.
Ha tamam. on beş dakikalık gibi. Hemen yemek yiyeceğiz.
Hı
Ev mi yapıyorsun sen burayı?
hı.
Enderman mı var? Aha gözlerine bakma. Gözlerine bakma.
Arkadaşlar köpek gibi gözlerine bakmıyoruz bunun da.
Gözlerine baktın mı saldırıyor.
Evet. Osman Berk de geldi.
Video mu çekiyorsunuz?
Hayır.
Niye?
Deve çekiyoruz. <laughs> Çok komiyim. Değil mi?
Bence bu.
Enderman'ın gözlerine bakma moruk.
Moruk bakıyorum lan anne.
Bak lan bak. Bak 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 bir. Bir kere bak.
Ay bakmayacağım bakmayacağım.
Bak vallahi eğlence olsun videoda.
Onunu tutuydum.
Bak bir kere.
Onunu tutuydum.
Bir kere bak oğlum, bir kere bak.
Lan buraya geliyor.
Bak bir kere oğlum, videoda eğlence olsun. Seyirciler merak ediyor ne yapacak diye.
Ya ağzını açacak ki korkuyorum ondan, sabah sabah olsun sonunda ya.
Sen neredesin işte? <laughs> Seni öldürür oğlum.
Ya. Kim?
Enderman.
Bakıyorum.
Oğlum Enderman'a bak ya. Videoda eğlence olsun. İ- İstiyor musunuz arkadaşlar? Hemen yorumlara yazın.
Hayır istemiyorlar kesinlikle.
Kim istemiyor, ben istiyorum.
Ya.
Onunu elinde toprakla geziyor bu adam.
Ya.
Onunu
Ya.
Ya bir kere bak oğlum, ne korkak oynuyorsun ya bak.
gidiyor ki.
Ya bak şunun gözüne bak.
Gitti.
Gitmedi. Hala orada bak o.
Oni. Sonunda ya.
Ölüyor iskelet.
Yaşasın. Öl.
Aa şu Enderman'a bak olsaydın ya.
Gitti kendime.
Aa orada ya hala.
Olsun. Arkadaşlar yatak yapmalıyım. Çok önemli.
Koyun bul koyun.
Koyun vardı söyle. Oni.
Bu ne oğlum bunlar? Ötekini öldürme, ötekinden yün çıkmaz.
Biliyorum.
Yaşasın bari.
O velet çünkü velet.
Biliyorum ya. Vel velet o.
Veletlerden yün çıkmıyor diyorum, hala yün çıkacak diyor.
Ya öyle bir şey mi dedim ya ben? Ya ben çalışma masası yapmayı unuttum.
Ya sen daha yatak yapamıyorsun, bir de süslü püslü ev yapmaya çalışıyorsun. Ya salak mısın oğlum? Baltayla kessene.
Aa doğru. <laughs> Ben de diyorum acaba bu elimdeki ne? Ben yine Enderman mi geldi?
Bak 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 bak. Seni öldürsün.
Niye?
Nerede?
Ben öldürmesini istemiyorum ama nerede mi?
Öldürsün ne olacak ya? Sanki çok bir şeyim var yine. Ben şarj aletimi buldum, yaşasın.
Evet var.
Nerede?
Çekmecenin içindeymiş.
Ne kadar zor. Bana öyle bakma.
Dedektif Alperen Yetim hemen buldu tabii de.
Bu niye? Neyse. Ya burada...
Tamam git bak bir tane sana çok önemli bir şey bir, bir tane bak.
Ya hadi ya
Oğlum
Geri vereceğim,
vermeyeceğim.
kendini şoker mi yaptın?
geri vereceğim.
Ya saçma bir tip ya.
Evet moruklar, şimdi ne yapacağım bakın. Bak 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 bak.
Şu an Alperen abimin elinde, bende değil.
Oo, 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 ağacı soydum.
Ne yapıyorsun? Ne yaptı bu?
Ağacı soydum.
Ağacı soydu. Osman ver, versin oğlum, ver ver ver.
Ya bir dakika, Enderman'ın gözüne bakacağım ya.
Ya Enderman yok yok.
Bakın bu önemli bilgiyi sizle paylaştığım için gurur duyuyorum.
Çok merak ettim ya.
Yalancaz yapma.
Enderman gözüme bakınca ne olacak?
Ya bunu ayarlıyorduk ya. Şunu tekrar ayarlayayım. Şunu zombiyi öldürem de.
Bak yaratıcı yapsana, ben demir golem yapıyorum.
Ya demir golem yapmasını ben de biliyorum herhalde.
Nerede biliyorsun, yalan söyleme. Ben kardan adam yapmasını da biliyorum.
Ya biliyorum ya, ben de kardan adam yapmasını biliyorum.
Ya yalan söyleme.
Ya iki tane kar koyacaksın üstüne.
Gençler bu YouTuber beceriksiz.
Ya ya ya. <laughs>
Ben hayatımda bu kadar beceriksiz bir YouTuber görmedim. Hiçbir şey bilmiyorum.
Ya nasıl ya, iki tane kar koyacaksın. Üstüne de bal kabağı koyacaksın ya.
Ya öyle değil, belki ben.
Ya öyle ya öyle.
Belki ben başka bir şey yapacağım.
Demir golem de kolay.
Ya demir golem hiç kolay değil.
Nasıl demir golem?
Sen bilmezsin.
Şunu yapalım hemen.
Yaşın küçük. <laughs>
<laughs>
Ben bununla bir tane olta yaptığım ne işi yaptım.
Şimdi bir tane masa. Bir tane bundan, bir tane daha, bir tane daha meşale. Buna da ihtiyacım var. Körüklemek için.
Ya çocuk bunun eski sürümünü indirem de hep, hep araba oynuyor.
Niye? Şuradan yapılıyordu ya değil mi?
Aslında biz senden oynayabiliyoruz ha.
E, oynayayım.
Sen bunu bana at.
Hı.
Şeyin hotspot'unu açalım nenenin.
Hı.
Oradan oynayak.
Tamam.
Ay, Alperen abi hayır. Anneannem dört yüz seksen megabayt kalmış.
Mobil versiyonu açmayacağız. Sadece hotspot'unu açacağız.
Ha, ayarlarım ya.
İnternet değil mi oyun?
Ya na
Hotspot, hotspot.
nereden yapıyorlar diyor ya?
Salak çocuk. <laughs> Bağlantı noktası var ya, hotspot biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Ya oğlum hiç senin sesin çıkmıyor ki, ben bu videoyu hayatta izlemem gençler, izlemem bunun videosunu. Nasıl video bu? O olduğun, o, olduğun yerde oyun oynuyorsun.
Ne ya o ne? Ya neyine oyun oynuyorum? Ben şeyi bulmaya çalışıyorum. Nasıl güneş yapılıyordu? Onu unuttum.
Güneş ne?
Anan cebinden güneş yapılıyordu.
<laughs> Ya!
Ver şunu ya, ver şunu ya.
Aha, çak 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 sen çok komiksin.
Ah!
Senin kadar komik birini görmedim.
Bir dakika.
Ya umurumda değil.
Bak çocuk ben komediyim, bak komediyim.
Şuraya gir bir.
Ya hayır, ne ne?
Anlamadım.
Osman Osman bir dakika bir dakika dur dur bir dur dur şu benim şu gördüm. Steve the Music.
Ya. <laughs> Müzik ne ya?
Şuradan hıyar, şuradan ya.
Ya oğlum yapma yapma ya bir.
Steve the Music. Ya çocuğu bir rahat bırak. Bir çocuğu rahat bırak ya, çocuk oyun oynamıyor. Video çekiyor çocuk, sen elleyip duruyorsun çocuğu ya. Çek oğlum videonu. Diyor tavuğu öldür. <laughs> Bak bu videoya elli bin like gelsin.
Niye?
<laughs>
<laughs> Kim görecek elli bin like?
Senin kaç abone var?
Bakmadım ki.
Allah'ım ya, çocuk abonesini bilmiyor.
<laughs> on iki ya da on birdir.
Benim videom kaç kere izlenmiş?
yirmi dört bin kere.
yirmide yirmi yedi.
Aa, yaklaşmışım.
Bak bu da, evet buna izlenme rekoru göreceğiz, yüz kere izlensin.
Hadi canım.
<laughs>
Hayat yüz kere izlenmiş arkadaşlar bu video.
Nerede izlenmez? İzlenmezse kaç para yiyeceksin?
Kılıç.
İzlenen Osman bana on milyon verecek izle.
Kılıç ya.
Ya bana ne?
Ben. Heh. Tamam şuradan kral.
İzlemez de ondan.
Heh burada.
Kemiği ne yapacaksın?
Allah'ım.
Köpek mi yapacaksın?
Evet.
Yürü. Köpek bul çocuk, köpek bul.
Ya nereden bulayım ben köpeği şimdi ya? Allah'ım ya.
Dolaş etraflarda.
Bir de köpek bul.
Ya çocuğu rahat bırakın çocuk video çekiyor. Of, oğlum ben bugün çok güzel uyumuşum ya.
Akşam hayatta uyuyamaz.
Bunlar ateşi var da.
Akşam uyuyorum ben. Saat ikide falan.
Arkadaşlar hemen yatak yapmalıyım ama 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 ama.
Ne aması?
Bir yatak yapamıyorum. Pü Allah belanı versin. <laughs>
Ya koyun yok. Ben ne, nereden bulayım koyunu şimdi?
Ya niye o yatak yapmam? Ben olsam daha ilk gece olmadan hemen yat yapıyordum ben yatağı.
Yapma ya.
Bir sen, sen oynama bilmiyorum moruk.
<laughs>
Ya ben evimi kaybedeceğim diye korkuyorum.
Kaybet bana ne? Sök şeyleri kaybet. Sök odunları.
Lan caz yapmaz.
Orayı yapmayayım evini ya.
Uy.
Tamam sen caz yapmaz bu.
Niye var burayı yapıyorsun evini?
Ha koyun koyun sonunda. Aha iki tane koyun. Benim şansım var ya. Ben niye bununla vuruyorum?
Dört tane yün gerekiyor emmi.
Ben niye bununla vuruyorum? Öl lan.
Kılıç yapsana fıt.
Kılıç, kılıç var zaten elimde.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Tahta kılıç.
Yakup Oyun D Y T kanalına abone olun.
Hayatta olmayın arkadaşlar.
Lan piç piç.
Para gelsin. <laughs>
<laughs>
Paralı arkadaşlar bu video. Sakın abone olma.
Ya oğlum sen ne diyorsun ya?
Ya sen çocuğun düşmanı mısın? Bırak çocuğu abone olsun ha. Abone olun, beğenin, yorum atın. Osman bir salaktır diye herkes yorum atsın.
<laughs> Ulan caz yap.
Alperen yok yakışıklıdır diye yorumları saldım. <laughs>
Ulan caz yapma.
Sonunda yapabildi Yakup arkadaşlar bir yatağı.
Aferin lan, yatak yaptın mı?
Yapmadım. Lan sonunda uyu şimdi, uyu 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 uyuyamıyorum.
Şimdi şimdi ev yapacaksın.
<laughs> Tabii ki.
Hayır.
Ve Pro Yakup hemen iş başında.
Hani? Aa Allah kurt.
Ha kurt kurt. Kurt o, o. Benim kemiğim nerede lan?
Salak kemik vermezsen sana saldır ha. Salak tavuk ya.
Kurtçuk.
Kemiği al salak. Eline kemik al.
Evcilleştir evcilleştir. Otur lan.
Oo köpeği oldu. Anam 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 anam.
Lan.
Ne oradan lan kutucu alacak ya şimdi köpek.
Oğlum bana kuzu.
Tavuğu saldırsın tavuğu.
İs tut tavuğu, is tut.
Bekle oğlum şunu ayak.
Tavuğu vur. Ya sen çocuk mal mısın?
Ayakta dur.
Tavuğu vur tavuğu.
Öl. Hani. Öldü ya lan. <laughs>
Tavuğun etini almadın.
Bana netten. Yaşamak için bu önemli değil. Değil mi arkadaşlar? Yiyen bunu bari.
Bal gibi de bunu.
Nam nam nam.
Ekmek ki somun.
Neyse manyım.
Olta yap olta.
Ne?
Sen köpek özürlü bırak.
Niye?
Bilmiyorum hiç sen peşinden gelmiyor. Ben komediyim değil mi?
Ne bileyim.
Eskiden oyunda köpekler şundan yürüdü sahibinin yine.
Yapmaya.
Hala şundan diyor mu?
Ne bileyim. Bilmiyorum.
Tam bir salaksın.
Hadi Yakup.
Ne?
Hadi.
Ne?
Sana güveniyorum.
Niye? Neyine güveniyorsun? Ne yaptım da güveniyorum?
Minecraft'tan başka çek video yok mu?
Yok.
Hadi Brawl Stars çekelim. Oğlum senin karnın tok mu?
<laughs> Tok tabi, daha demin havuç yedim yok.
Salak şimdi demiyorum, gerçekleri diyorum.
He, tok. Ne yapacaksın?
Annen çağırıyor seni.
Kim?
Efsane bir şey yapacağım arkadaşlar.
Bir efsaneydi, bir efsane değildi. Hiçbir şeylik de değildi.
Arkadaşlar bu oyunu yüklemeyin.
Ya.
Evet, Minecraft dünyanın en saçma oyunudur bence.
Evet. Arkadaşlar onun yerine gidin arkadaşlar F S on altı yükleyin.
on sekiz.
on altı.
Bakın ben size gösteririm, Maronet diye bir oyun var. <laughs>
Ya maronet ne ya?
Efsane bir oyun işte.
Ha o Al Alperen abi tavşana vuramadığın oyun mu?
He abi ben kurbağa vurdum oyunda.
<laughs>
Bir çaktım kurbağaya kurbağa. Am amel defteri kapandı kurbağanın.
Öyle ya.
Ben ne <laughs> kazmayla kazıyorum bunu ya. Bak köpek yanımdan geliyor.
Çünkü sen bir salaksın.
Benim hemen
Ben bu oyunda köpeğim olacak, o her şeye saldırır.
niye? Benim şey yapmam gerekiyor ya.
Demir golem hep demir golem.
Niye? Niye? Ya demir golem yapamıyorum.
Sen de hiçbir şey yapamıyorsun ya.
Ya yapıyorum da. Şimdi yapmak istemiyorum ya.
Lan köylülerden ev çalsaydın keşke ya.
Yani nereden bulayım ben şimdi köyü?
Sen bu videoyu hiç montaj yapıyor musun?
Hayır.
Puh Allah senin belanı. Ben izlemem bu videoyu sen.
Niye ki?
Olduğun gibi oyun oynuyorsun oğlum, niye onu ben de yaparım. <laughs>
Ne ya? O kadar bilmiyorum ben nasıl yapılıyor.
Peki arkadaşlar.
Montaj ne yapıyor biliyor musun Alperen? Sadece bu köpücük yapıyor.
Evet.
Köpürecek ne oluyor?
Köpük yapıyorum köpük.
Oğlum bunu yapma lan, onu berbat bir şey.
Niye?
Videosuz olmuyor ki öyle. Ciddiyim ama berbat bir video böyle.
Arkadaşlar bunu hayatta istemez.
<laughs> Vıdı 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 vıdı. Hadi ya hadi.
Bu köpeğin adı ne olsun biliyor musun?
Ne olsun?
Hüsamettin.
Yok deve.
Niyazi.
<laughs> Niye diyor?
Gittin en saçma adı buldum.
Bence çok güzel yapıyor. <laughs>
Aynen köpeğin adı Niyazi olsun. Arkadaşlar köpeğin adı Niyazi olmasını isteyenler yoruma Niyazi yazsın. <laughs>
Hayatta.
Ulan caz yapma.
Ne yazacaksın biliyor musun başla?
<laughs>
Alperen abim çok komik.
Hayır. Minecraft maceraları yazacağım.
Bir de Alperen abi yaz.
Birinci bölüm.
Bir de Alperen abi yaz.
Gece yaşadığım zorluklar diyeceğim.
Bir de Alperen abi yaz.
Niye ya? <laughs>
Çünkü ben konuşuyorum videoda sürekli. Siz hiç konuşmuyorsunuz bak.
Ya sen, sen konuşmaktan benim fırsatım kalıyor mu sanki?
Nerede?
Hıyarlık yapıp hiç konuşmuyorsun değil mi?
Hı.
Nerede kapı?
Kızıl flif, kırmızı boyalı tam büyük orman meşe.
Oh. He, yapmışım. Meşe kapı. Meşe kapı yapmak benim işim.
Bence bence meşe kapmak çok fena. Meşe kapı yap.
Lan caz yapma. Bu.
Bircik yap, ikicik yap, üçcük yap.
İki tane yap fıt.
Niye?
Fıt çünkü iki tane yap. Yapmadın oğlum sen.
Niye?
Almadın ki.
Nerede hani?
Ya çocuğum.
Almadın diyorum çocuk eşya yapma masasına gireceksin.
He lan söylesen o zaman.
Hiç bilmiyor ya, hiç bilmiyor ya.
Aha aha. Pas şuna.
Üç tane miydi? Altı tane kapım var.
Ne yapayım ben o kadar kapıyı? <laughs> Oha lan gerçekten altı tane kapı var.
Tabi oğlum ben biliyorum oyunu.
Sanki biz bilmiyoruz.
Geçen ben bu oyunda pro.
Dünyanın en iyi kapısı.
Ya bu çocuk aptal ya. Daha evi yapmadan kapı yapıyorum oğlum sen.
Niye? Niye ya?
Aman oğlum.
Hadi oğlum kaç dakika oldu? Bitirmeyeceğim, başka video çek.
Arkadaşlar video bu kadardır.
Oha yirmi iki dakika. Evet evet benden bu kadar. Yakup
Evet arkadaşlar bu, bu videodan bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar sakın bu videoya abone olmayın. Çünkü bok gibi.
Ya başlarım ya.
Kanalın adını değiştir.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalın adını
Like atın.
Ya hadi oğlum kapatsana.
değiştireceğiz.
Ya bunun yüzünden kapatamıyorum ki ya. Bay bay.
Ya Osman bir kes lan.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Yorumlara yazın. Bay bay.